Her göreni Hıdır bil, her geceyi Kadir bil. Gördüğümüz her insan belki bu Hızır olabilir. Hızır gördüğümüzde ne yapmalıyız? Ziyaret edeceğiz, duasını isteyeceğiz ve saygı, sevgili göstereceğiz. Sevgi, saygıyla onu kucaklayacağız. İşte her mümini bu şekilde olmalıyız. Her gören Hıdır olabilir. Her gecemize de kıymet biçmeliyiz. Her gecemiz biz kıymet biçse her gece de insan için Kadir gecesidir. Çünkü her gece üçte ikisi gittikten sonra sahar vaktinde Allah-u Zülcelal şanına, şerefine layık bir şekilde, keyfiyeti bilmediğimiz bir şekilde birinci göğe Cenab-ı Hakk'ın tecellisi iniyor ve kim bizden ne istiyorsa ortaya çıksın. Günahlarını bağışlamak istiyorsa bizden mağfiret istesin. Kimin ne talebi varsa, ne diyeceği varsa bize arz etsin. O anda Allah-u Zülcelal'a arz eden boşa dönmez. O an insan için kadir anıdır. Onun için her geceyi kadir bilmek lazımdır. Çünkü her anda Allah-u Zülcelal her gecede bu tecellisi olduktan sonra o Kadir gecesidir. Kadir gecesi gibi değerlendirmemiz lazım. Her mümini de o şekilde değerlendirdiğimiz zaman o zaman sorun olmaz.